Bu gördüğünüz borular sizin daha önce suyu içtiğiniz borular. Hem bunlar işlevini yitirmiş bir yapı var. Ne bu vanalar görevi yapıyor, ne bu borular görevi yapıyor. Dolayısıyla biz özellikle bu Sağlık Caddesi olsun ve diğer sokaklarda içme suyu hatlarını değiştirdik. Gücümüz yettiğince tamamını yapmaya çalışacağız. Umut ediyorum ki bir daha ne yağmur yağdığında ne de içme suyu anlamında bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Pırıl pırıl bir sokak bırakacağız.
İlk defa bir altyapı çalışması yapılıyor mahallemizde. Zannedersem dört beş defa dilekçe verdik. Anca otuz yıl sonra mahallemize gelinebildi.
Haftada üç dört gün sularımız kesiliyordu. İki yıldır ASKİ konusunda çok güzel hizmetler var. Mansur Başkan'dan Allah razı olsun.
Bu çalışmalardan dolayı Mansur Başkanıma teşekkür ederim. Ya şu andaki çalışmalar çok güzel.
üç seneden beri ASKİ'de hakikaten çok büyük bir hizmet patlaması yaşıyoruz. İçme suyumuzu çözdüler. Altyapımızı çözdüler.